Ben Altan, bugün sizlerle birlikte Age of History 2 Almanya Krallığı veya İmparatorluğu serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Abi bu da İtalya Krallığı serimizden sonra yapmış olduğumuz bir başka seriydi. Almanya olarak zaten şu an dünya seviyesinde 10. ülkeyiz. İtalya bize 7. <laughs> Bu seferki bölümümüzde ilk önce Weimar Cumhuriyeti'ni kuracağız. Ondan sonra Nazi İmparatorluğu'nu kuracağız ve eğer ki Nazi İmparatorluğu'nu kurduktan sonra yine Avrupa'nın bu ülkelerini işgal edeceğiz. Bu sefer Birleşik Krallığa da girmek istiyorum tabi. Şimdi yine vergilerimizden başlayalım. Yine bunlardan başlayalım. Bu oyun beni çok yoruyor ya. Çünkü gerçekten bu oyunu oynarken hani biraz daha havaya girebilmek için gerçekten neyi nasıl işgal edebilirim? Hani ona özen gösterdiğim için neyi nasıl yapacağımı çok merak ediyorum. Yani neyi nasıl kurgulayıp planlayacağımı gerçekten çok ama çok merak ediyorum. Şimdi savaşlarımıza bir Alman ne olarak hızlı başlayacağım. Siz de bu süre zarfınızda yanınıza bir soğuk içecek almayı unutmayın. Ben kahve tercih ettim. Siz başka bir şey tercih edebilirsiniz. Eğer kullanıyorsanız sigaranızı almayı, işten okuldan geldiyseniz yanınıza bir yemek yapıp daha sonrasında yanınıza bir su alıp sevmiş olduğunuz bir içecek alıp gelebilirsiniz. Sağınıza dikkat ediyorsanız da detoks suyunuzu falan filan varsa onları da almayı unutmayınız efendim. Şimdi bu nüfus yatırımımızdan hemen sonrasında ekonomik yatırım gerçekleştireceğiz ve Almanlar olarak Ruslarla ilişkiler geliştirelim. Polonya ile ilişki geliştirelim. Yakınımızdaki olan ülkelerle ilişki geliştirelim özellikle. Çünkü şu anlık yatırım yapıyoruz, ekonomik yatırımlar yapıyoruz biliyorsunuz ki. Şu anlık sadece gözüme bir şey girdi amına koyayım. Şu anlık sadece gelişim faaliyeti göstermeye çalışıyoruz. Biz az önce ekonomik yatırım yaptık. O zaman ben bir nüfus yatırımı daha yapayım ya. Ya da yok, ben bu sefer bir araştırma yatırımı yapayım. Tekrardan bir Ruslarla ilişki geliştireyim. Tamam, geliştiremiyoruz, okey. Şimdi Fransa ile olan ilişkilerimizi biraz daha sıcak tutalım. Hollanda ile olan ilişkilerimizi biraz daha sıcak tutalım ve Rusya ile olan ilişkilerimizi biraz daha sıcak tutmaya çalışalım. Bu seride yine 8 bölümlük bir seri olacağını söyleyelim. İlk bölümler diye biraz yavaş başlayabiliriz tabi. <clears throat> Ne yapalım direkt ilk bölümde Fransa'yı mı işgal edelim amına koyayım. Şu an biz ne yatırım gerçekleştiriyoruz?
Araştırma yatırımı gerçekleştiriyoruz. Evet, güzel. Araştırma yatırımı ülkemizin faaliyetleri açısından ve ülkemizin gelişimi açısından önemli bir katkıda bulunacak. Onu yaptıktan sonra <clears throat> bir ekonomik yatırım, bir nüfus yatırımı gerçekleştireceğiz. Ve ondan sonra küçük küçük savaşlara başlayacağız. Öncelikli hedefimiz İsviçre olacak, Avusturya olacak, sonra da daha sonrasında da Polonya <laughs> olacak. Aynen kanka. Polonya sonrasında Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Macaristan'ı işgal edip eğer Fransa çok fazla gelişmezse Fransa'yı işgal edebiliriz. Şimdilik ne amına, şimdilik biraz para toplayalım, 200-300 binlik bir para toplayalım ve ordu basıp hoppa, İsviçre'ye girelim. Zorlayıcı olacak. Bu seviye en az İtalya seviyesi kadar zorlayıcı olacak. Afrika kıtasındaki çoğu bazı ülke gelişemediği için Afrika kıtasındaki ülkelerde rahat olabiliyoruz. Ancak burada öyle bir durum söz konusu değil. Burada öyle bir durum söz konusu olmadığı için dikkatli olmamız lazım. Herhalde bu kadarlık bir ordu yeterli olacaktır İsviçre için. Fazla bile gelebilir hatta. Hatta fazla gelirse de Avusturya'ya gireriz kalan orduları bize de ordu ekleyip. İsviçre toprağı önemli. Şimdiden elimizde bulundurmak çok daha iyi olacaktır. Şöyle. Tamam, onlar oraya giderken biz de şöyle. İlişkilerimizi geliştirmeye devam edelim. İtalya ilişkilerini geliştirmiyor. Fransa bize ilişkilerini kötüye yoğurmuş tekrardan. Hollanda diplomatik ilişkileri askıya almış. Polonya ilişkilerimizi geliştirmemiş ve Almanya, Türkiye bize karşı bir... Peki. Araştırma puanlarımız gelmiş ve onları da şimdi kullanmaya başlayalım. 5'i buraya gitsin.
Tamam, kalan buralar buraya gidebilir. Şimdi 5000 5000 5000 5000 5000'lik bir ordu yetmeyebilir bu arada. O yüzden orduyu yakına götüreceğim. Yani 5000'lik bir ordu yetmeyebilir. O yüzden orduyu biraz daha yakına götürdüm. Şimdi başlayabiliriz hocam saldırmamıza. Avusturya topraklarını da kendi topraklarımıza kattığımız zaman daha rahat hareket etme şansına sahip olacağız. Umuyorum ki daha kolay bir şekilde ilerleyebiliriz. Almanya ile şu an iyi bir başlangıç yaptık. Umarım bunu sürdürebiliriz. Güzel. Küçük bir hareketle İsviçre ve Avusturya'yı işgal ettik ve şimdi nüfus yatırımı yapacağız. Ama onun öncesinde bir asimilasyon işlemlerimizi yapalım. Evet. Şimdi geri kalan zaman diliminde sadece biraz yatırım gerçekleştireceğiz ve bize bir karşı bir savaş ilanı Kanada. Barış'a çağıralım. Kabul etti. Güzel. Ay, külla vurduk. Sessiz illaki gelmiştir. Şimdi biraz para biriktirelim. Tekrar bir araştırma yatırımı yapacağız. Şöyle bir 300 binlik bir para yapalım. Hemen şu şekilde yapalım. Bu seri benim için önemli ya. Önemli. Nedenini sorma kardeş. Bana kas. Önemli seri. Yani benim bu seride başarısız olmamam lazım. Özellikle önemli ülkelere başarısız olmamamız lazım. Bırakılan mirası doğru bir şekilde kullanmamız ve yönetmemiz lazım. Şimdi bu araştırma yatırımı alalım ve nüfus yatırımlarına basalım. Bunu almamın sebebi de şuydu. Şuna basacağım. Vergi gelirini fullleyeceğiz. Şimdi nüfus yatırımlarımızı gerçekleştirelim. Aslında Polonya'ya değil de bir Danimarka yapıp daha sonra Çek Cumhuriyeti'ni işgal etsek. Hollanda mı girdi oraya?
Hollanda ilk önce orada bir baskı kurdu zaten. Orada bir ordu kaybı yaşattırdı onlara. Biz de gidip yorgun bir askerin, yorgun bir asker ordusunun topluluğunun içinden geçebiliriz abicim. Şuraya bir liman yapacağım. Ve şuraya özel ordu çıkartacağım. Orada 5000'lik bir orduyu savunun lan. Savunun lan. Savundular, çok güzel. 5000'lik bir ordu bunların içinden ilerlemesine yaraştıysa biz de ilerleyebiliriz. Şunu şöyle böleceğim. Hatta şöyle böleceğim. 4000'lik şuraya gitsin. Ve Danimarka'yı her yerden kıstırdık abi. Ne denizden çıkartma atabildiler, ne onu yapabildiler, ne istediklerini yapabildiler. Çok güzel oldu bu. Danimarka işgali bizim işimize geldi, güzel. Dünyanın nabzını kontrol etmek her zaman daha iyidir. Biri bir yere saldırıp alamadıysa oraya sizin için saldırmıştır. Siz alın diye. Güzel. Yavaş bir toprak gelişimiyle, yavaş bir toprak yönetimiyle bu işi sağlayabiliriz. Bu işi geliştirebiliriz. Topraklarımızı geliştirmek zorundayız. Kendi işgal etmiş olduğumuz toprakların asimile işlemleri istediğimiz doğrultuda sonuç vermemiş. Her birini en azından 80'e şimdilik getirelim. Çünkü daha sonrasında getirmeyeceğiz. Bunu ikimiz de çok iyi biliyoruz. 61 binlikte bir ordumuz var. Dünya çok fazla gelişmeden, ordular çok fazla gelişmeden, şöyle ne kadar bize gelişince ordu faktörünü sağlayabilecek ülkeleri işgal edersek o kadar iyi. Mesela Belçika. Mesela Belçika. Şu anlık 30 binlik bir tur gelirinden bahsediyoruz abicim. Hiç kolay bir tur geliri değil bu arada bu. 30 binlik bir tur gelirinden bahsediyoruz. 30 binlik bir tur gelirini iyi bir şekilde kullanırsak Belçika'nın da topraklarını işgal etmekte zorluk çekmeyeceğiz. 61 binlik bir ordu basmıştık. Onun şimdi yanına biraz daha eklemeler, çıkartmalar yaparak Belçika'nın da işgali için sınırlarına ilerliyoruz. Burada kaç binlik bir ordu oldu? 50 binlik. Bu buraya 15 versin. Bu buraya 15 versin.
Çok güzel. Tek bir bölge üzerinden saldıracağız. 100 küsür binlik bir orduyla Belçika'nın topraklarını ilerledik şu an, ancak ben bir hata yaptım. Şu an çok rahat ilerliyoruz. Ancak dünyadan bize karşı kurulacak bir koalisyon olduğuna eminim. Belçika'yı da işgal ettik. Bakın çok dağınık gelişmelerden bahsetmiyoruz. Çok dağınık savaşlardan bahsetmiyoruz. Önemli yavaş adımlarla ilerliyoruz. Burada en önemli olan şey ülkemizin bu toprakları kaldırabilebilmesi. Alman halkının, Alman ordusunun bu topraklarda yaşam sürmesinden ziyade bilhassa, bakın bilhassa bu toprakların sahipliğine ev açarken onları doyurabilmesi, onlara ordu çıkartabilmesi. Polonya Ukrayna arasında bir savaş patlak gösterdi ve bu savaşa biz dahil olacağız. Bu savaşa biz de gireceğiz ve Polonya'yı işgal edeceğiz ve ondan sonrasında bir tek bir Ukrayna'yı da işgal edeceğiz ve daha sonrasında Romanya, Moldova gibi ve Macaristan gibi ülkelerle zaten sınırdaştık ve daha da fazla sınırdaş olacağız ve bunun neticesinde biraz şunların birbirlerinin yemesini bekliyorum. Biraz güçlerini bitirsinler. Bu kadar beklemek yeter. Çok az bir tur gidişine sahip olalım. Bu kadarlık yeterli olacaktır. Şimdi biraz ordu basalım. Yine 100 küsür binlik bir ordumuzla ilk bölümden şöyle güzel bir saldırı yapalım. Bakın normalde ben biliyorsunuz ilk bölümlerde böyle çok fazla hızlı ilerlemeyi seven bir adam değilim. Ancak bu sefer Almanya için İtalya'da gösterdiğimiz performansın çok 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 üstünde bir performans göstereceğiz. Bu savaş bizim için biraz daha kolay geçebilir. Bu savaş bizim için biraz daha kolay geçebilir. Şöyle hatta dur şuraya da bir 15.000 ordu çıkartalım. Bunlar birbirlerini yiyorlar zaten. Bunların gücü kaç? 136, 128. Girebiliriz.
Almanya tekrardan Polonya saldırıyor. Çok ikonik bir an değil mi ya? Hani yanlış anlaşılma olmasın. Gerçek hayatta gerçekten şöyle bir şeyin haberini almak bilmiyorum, çok yani mutlu etmezdi. Ama ben bir gülerdim. Yani ben bir gülerdim. Ha tamam bak, savaşlarda ölen, yaralanan sivil halka çok üzülüyorum. Ben bu tarz şeylerde böyle açıklama yapmayı seven bir dallamada değilim. Yani dallamalıktan kastım bunun ekmeğini yiyenlerden bahsediyorum. Hani bir kere geçmiş olsun ne edersin, yuhlarsın, işte hakaretini edersin. Ben bunu okeyim zaten, eyvallah, bunu yapalım. Ama işte bunu her gün devamlı olarak aynı sözlerle, videolarla, hani bir yerden sonra hani prim yemeye doğru gidersin ya. Hani bir şeyin fazlası bokunu çıkartır ya, ben bunu sevmem. O yüzden mesela çoğu bugün Türkiye'de bir şeyin hakkını savunmak ya da bir şeye bir şey yapmak, daha doğrusu var olan bir haksızlığa bir şey söylemek çok fazla yaygara kopartıyor. Ben o tarz durumlarda genel olarak sessizliği tercih ediyorum kendimde. Susuyorum yani daha çok. Bu tarz konularda yorum yapmayı pek de sevmiyorum. Ben kendi içimde Allah'a havale ediyorum. Şimdi güzel kardeşim, sen o toprağı aldığını zannediyorsun ya, yarrağımın başını aldın. Nereye alıyorsun? Nereye alıyorsun? Kimi alıyorsun mesela? Hocam, Ukraynacım, balım ciğerim balım. Şimdi nerede ordumuz az? Buraya 6000'lik bir ordu yollayacağız. Buraya 6000'lik bir ordu yollayacağız. Ve şuraya da bir 10.000'lik bir ordu yollayacağız. Ukrayna, sen şimdi Polonya'nın topraklarını işgal ettiğini zannediyorsun ha? Vah vah vah. Weimar Cumhuriyeti'ni kurabiliyor muyuz? Weimar Cumhuriyeti'nin Rusya ve Litvanya'nın bu topraklarını almamız lazım. Abi gelişmemiş bir Rusya'dan şu toprakları istesek amına koyayım. Ya bir tek istesek bir şey olur mu ki amına koyayım? Sen de şunu versen. Ananı sikeyim, bu verdi lan. Senin ananı sikeyim Rusya, ananı ananı. Senin ben amına koyayım ya. Şimdi şunları bir asimile edelim. O zaman bu bölümün burada sonuna gelelim, baksanıza. 18. dakikadayız. Tamam, biraz nüfus yatırımı gerçekleştirelim.
Ondan sonraki bölümümüzde Ukrayna, Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Macaristan'ı işgal ederiz. Ruslara şu an girmeyelim abi. Ruslara şu an bir girmeyelim. Biraz nefes alalım. Çok fazla savaş yaptık. Çok fazla savaştan çıktık ki hala birazdan savaşa gireceğiz. Hani Ukrayna'nın çok da fazla savaşmasına, gelişmesine izin vermeyeceğim. Şu anlık burada durduracağım, evet. Normalde 20 dakikada kaydı kapatırım. Ama şu an 19. dakikada kaydı kapatmak istiyorum. Evet hocam, iyi günler, oyunlara abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok Age of History 2 Almanya Krallığı serisinin gelmesi istiyorsanız ben yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble. KNIFE, right in your side. You will never see me coming. You gon' die if you try, you just might get a little bit.